Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle şunu da şu. Tara iyi mi ya? Dur. Tamam öyle iyi. Haydi başla. Bugün bir oynayasım var o yüzden. Yoksa bir oynamayacaktım. Evet şimdi karşıya Sude, Mutan, DC, Kodlandi. Ya sıkıntı yok. Dur kaç. Tak. Oha ya, benim gerçek karakterimin seviyesi düşük. Karaktersiz. Seviyesi düşük dedim, 9 seviye falan. Ana hesabıma geçsem ya. Ana hesapta bir 11 seviye. Abi git ya. Bizim mal oynamadı ki ya. Çakala bak çakala. Ya. Amca adam akıllı oynasana. Helalle bir şekilde çevirdik. Gördün mü? Aa! Akıllıysa atlamazsın, aferin. Haydi amca. Hareket et azıcık.
Yok durmuyor ki yani. Bir yana bu yana gidiyor.
Neyse.
Baksana 5 kişi öldürmüşüm tek başıma, daha ne yapayım?
6 kişi öldür.
Siz yatın.
Ne yatın derken yani. <clears throat> Şöyle bir. Haydi be. Orada bizim kaç altınımız var? Neyse. Kendime hiper şarj alacaktım. Param yok. Bana Brawl Pass Plus alın. Neyse.
Bir de öyle.
Kurtlar sofrasında mıyız? Nasıl bir... Ah! Allah Allah ya, neyse. Allah'tan bende kalkan var. Ya yardıma gel ya kutu kırmada.
Hemen
Aa! Biz burada bir tane kırmak için can çekişiyoruz. Adam ikili alıyor. Hey Dazak, sen orada dur, ben adamları buraya çağırayım. Tamam, sen de öldür. Ben onları zehirliyorum şu an. Öldüm. Sen şu an orada olduğunu bilirse seni tekleyemez.
Kolay diyorlar tekleyemez.
Öyle duruyorum ben senin kalkanın. 15.000 canım var diye kendine çok güvenme bence. Adam kodumu oturtur. Aha ölecek. Öl. Öl artık. Yes. Ya ölmemiş ya, pardon. Takım olmak yok. Tak. Adamı kaç vurduğumu gördün mü? 7000 vurdum adama. BS kill niye şey yapmıyor sen? Amca niye yerimizi gösteriyorsun ya? Tak bir. En azından ben zehirliyorum. Aha kuduracak. Haydi amca. Azıcık daha da. Helal. Hadi. Bir kişi daha öldür. Helalse.
Ana kim aldı lan?
Arkadaşlar. O kadar kişi öldürdü be. Neyse 1000 altınımız geldi. Ben bunu eşya alacağım.
Ya niye eşya bir tane beleş yok? Eskiden öyleydi galiba. Biz galiba ben bunu alacağım, daha çok adamlar izlerler. Neyse hazır. Bu haritada neye gider biliyor musun? Ya da sen istediğini al ya. Ya niye karışıyorsun? Hadi ya, hazır ver. Arkadaşlar biz maça geçelim. Evet arkadaşlar, ayarladık karakterleri daha şimdi açtık. Beni sinek ısırmış. Oha. Tam böyle şeyimi ısırmış. Hatta dur bir face cam ya da yok ya face cam. Face cam gelsin, face cam. Heh. Amcam şurada. Kamera değiştir. Amcam burada. Öylesine oynuyoruz. Ben buradayım. Öylesine oynuyoruz işte video çekmek için. Hayır amca ya. O, iyi. Sen ölmüyor. Bak sana kalp atıyorum. Hay. Oha sen kuyruğun var. Bir yerden doğma sesi geldi. Kim kimi doğuruyor? Bana atlarsa ölür, sana atlarsa da ölür. Evet, tahmin ettiğim gibi kazıya mı atladı lan o? Bir tane daha kit var. Bir tane daha kit var. Edgar onu öldürdü. Ben Edgar'a bakıyorum. Edgar bana atlama, sana 1000 dolar veriyor. Oha şerefsizlere bak. İkili combo yaptı derken olmadı bu. Ben bu kulüpten çıkacağım ya. Şu kulübe gireceğim dur. Mantıken hangi kulübe girsek? Adam olmayan girsin.
Ben şimdi berbere gideceğim. Bir oyun daha oynayalım, ben berbere gideceğim. Sen de orada duydun beni.
Adam sanki tamam.
Banyo işini çıkar aradan. Duydun mu?
He he.
He hemen yok.
Ya dur ya, videodayız. Adam sen gir böyle bir kulüp. Hello.
Lan hadi.
Dur la.
Lan hadi.
Dur la.
Lan hadi.
YouTube video çekiyorsun şu an. Ya hiç aktif yok, neyse. Aktifliğin ağası yok resmen.
Fully buzzed and ready to launch.
Ben şu kostümü alacağım. Ya bu kulüpten de çıkıyor. Hiç kimse aktif değil. Kızlar kulübüne gireceğim. Oha, buradan kızdan daha çok erkek var. Selam yazık. Oo, bayağı aktif var. Hadi lan, o kadar selam yazdık. Bir bok yazmadılar. Mesela bu videodan da bu kadar olsun, şey bitireceğim birazdan. Hadi bakalım. Ara ben bunu ki nereden buldum ya, neyse. Aa, ben bunu kendim yapmıştım, evet. Hatırlıyorum. Aa, evet, çok fazla kalp falan basan bir insanım ben de. Ya dislike ya şu kuru kafa emojisi ya da palyaço falan vardı. Çok toksik bir oyuncumdur maalesef. Bir kez yaptım mı gerisi de gelir. Oo, katliam. Sen beni mi öldürdün? Abi pardon abi. Barley beni öldürdü. Utançtan videoyu kapatabilirim. O kadar sinirlendim.
E şerefsize bak ha. Ya git, ben senden küstüm bari. <laughs> Sen beni öldürdün. Çok çakalsın bari böyle bir. Abi. Sen öleceksin yani. Hiç kusura bakma. Üstüne üstüne atlayacağım artık yani. Ultim doluyor yavaş yavaş. Kılım. Ha ben o Barley'i öldüreceğim, sıkıntı yok. Helal amca. Haydi onu da öldür. Yükleri ilk sen al. Aferin. Ya o duvar arkasına vurabiliyor. Hayır amca. Sen ne yaptın?
Sonunda ulti doldu. Ben berbere gidiyorum.
O arada ya yürü. Neyse arkadaşlar, o videodan bu kadar.
Dedim ya.
Hepinize çok seviyorum. Bye bye. Dur lan.